Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Genel Başkanı Doktor Muharrem Kuzey, Kadir Gecesi dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Kuzey, mesajında Kadir Gecesi'nin manevi önemine vurgu yaparak, bu gecenin Kur'an'ın indirilmeye başladığı kutlu bir zaman dilimi olduğunu belirtti. Doktor Muharrem Kuzey, mesajında Yüce Allah'ın insanoğluna olan merhametinin bir nişanesi olarak Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim'i indirdiğini hatırlatarak, "Oku, yaratan Rabbinin adına oku." Emrinin insanlar için ilim ve hikmet yolunda bir rehber olduğunu ifade etti. Kur'an'ın insanların hayatına anlam kattığını ve toplumların onun rehberliğiyle güzelleştiğini dile getirdi. Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 10 günü içerisinde aranması gerektiğini belirten Kuzey, sahabe rivayetleri ışığında 27. gecenin bu gece olarak kabul edildiğini söyledi. 26 Mart Çarşamba akşamı idrak edilecek olan bu kutlu gecede, dualarla ve ibadetlerle manevi atmosferin en yoğun şekilde yaşanması gerektiğini vurguladı. Doktor Kuzey, Kur'an'ın var olduğu birkaç dakikanın, Kur'ansız geçen 1000 aydan daha hayırlı olduğunun bilincinde olmalıyız. Bu gece, Rabbimize yönelerek dualarımızı sunacağımız, ümmeti Muhammed ve barış için yakaracağımız bir vesiledir dedi. Peygamber Efendimizin kim inanarak ve sevabını Yüce Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya ederse, onun geçmiş günahları bağışlanır hadisi şerifine de atıfta bulunan Kuzey, bu geceyi ibadet, tevbe ve dua ile ihya etmenin önemine dikkat çekti. Son olarak, Almanya'daki Türk toplumu başta olmak üzere, tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni kutlayan Doktor Muharrem Kuzey, herkese sağlık, huzur ve bereket dolu bir bayram diledi.